PS3 kaynakları Tuçmatik'in her çeşit her modellerinden mevcut. Tuçmatik'i orada. Şu da Tuçmatik'in devasalı. Burada da yine küçükler falan var. Media Market'te bu ürünlerin hepsi. Tuçmatik'in Dexter. Biraz daha ağır. Fiyatları falan vesaire hepsi burada yazmaktadır. 3 kahvalık arkadaşlar bu. Tam tamına 3 kahva. 1000 watt olan. Yani çıkarmışlar zaten bunu. Bunlar da genellikle yabancı ülkelerden geldiği için Tuçmatik. İki tane yan yana 3 kahvalık. Benim eski Tuçmatik'ten bu arkadaşlar. Bunu bilmiyorum, bu da çalışıyor mu bakayım. Bunların aküleri şu an bitik vaziyette. Şarja takılması lazım. Şuna bakalım. Çalıştı. Evet. Ama şu an akü olmadığından, akü zayıf olduğundan kendini kapatıyor. Buna bakalım. Biraz basılı tutayım bakalım. Şu anda devreye girdi ama o da kendi kendini kapatacak. Şuna bakalım. Bunda tepki yok buna. Evet. Şunlar da çalışıyor arkadaşlar. Bunların içinde de akü mevcut. Modemler için.